İyi günler, rojbaş. Havali heca dostlarım, değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Bugün sizlerle vezir ile rezil arasındaki e, ilişki, bağlantı, korelasyonu konuşmak istiyorum. Şimdi bir söz var. Vezir olmazsan rezil olursun. Aslında bu söz e, biraz yanlış. Neden yanlış? Aslında siz kendinizi vezir yapmazsanız vezirler sizi rezil eder anlamında kullanılması gerektiğini ben düşünüyorum. Yani şunu söylemek istiyorum. Yani öyle vezir olmaya da gerek yok yani. Sadece vezirlerin kirli çıkarları için rezil olmayın yeterlidir diyorum yani. Benim hedefim bu, amacım bu yani. Bir daha söylüyorum. Yani bizim öyle e, vezir olmamıza da gerek yok. Sadece vezirlerin kirli çıkarları için kendimizi rezil etmeyelim diyorum yani. Şimdi ben de bir birey olarak, bir fert olarak e, bu dünyada e, yani vezir dediğimiz o ilahların kirli çıkarları için rezil olduğumuz yıllar oldu. Rezil olduğumuz zamanlar oldu. Gerçekten ben bu konuda Allah'a şükürler olsun diyorum. Şu anda kendimi artık o vezirlerin kirli çıkarlarına rezil olmaktan kısmen kurtardım yani. Bu da bana huzur veriyor, mutluluk veriyor. Gerçekten o yıllar aklıma geldiği zaman çok üzülüyorum. Diyorum ki ya biz ne hatalar yapmışız ya, ne yanlışlar yapmışız ya. Yani işte vezirlerin kirli çıkarları için biz kobay olmuşuz, denek olmuşuz. Yani sevdiğimiz insanları kırmışız, sevdiğimiz insanları üzmüşüz. Bu vesileyle dostlarıma şunu söylüyorum. Şimdi bu dünyada e, vezir olabilmemiz için, yani vezir gibi yaşayabilmemiz için kendimizden başka bir şeyimiz yok aslında. Yani kendimizi nasıl böyle güzel bir yaşama taşıyacağız? Kendi akıl ve irademizden ne kadar faydalanacağız, nasıl faydalanacağız? Bunun üzerine biraz idrak etmenizi istiyorum, tefekkür etmenizi istiyorum. Mesela ben e, din sosyolojisi üzerine, din felsefesi üzerine biraz böyle küçük çaplı araştırmalar, incelemeler yaptım.
Ben gerçekten dünyada insanların Allah'tan çok ilahlardan korktuğuna ben şahit oldum. Yani insanlar aslında Allah'a inandığını söylüyor ama Allah'a iman ettiği tartışılır yani. Yani eğer günümüzde mesela Müslümanlar Allah'ı sevmiş olsalardı, Allah'ın sevmiş olduğu işleri yaparlardı. Mesela bugün diyelim ki ben soruyorum, bir Müslüman Kürtçe eğitime karşı çıkıyor, Kürtçenin resmi dil olmasına karşı çıkıyor. Bu Allah'ın sevdiği bir iş midir? Yani Kürtçe eğitime karşı çıkmayı Allah sever mi yani? Allah Kürtçenin resmi dil olmasına, eğitim dili olmasına karşı çıkan insanları sever mi? Bu soruyu da sorun. Hani işte insanlar kendilerini ilahlar için, vezirler için kendini rezil ediyorlar. Hani mesela diyelim bazıları çıkıyor diyor ki işte Kürtçe pedagoji dili değildir. Ya Yüce Allah'ın verdiği dilin pedagoji dili olup olmadığını sen niye karar veriyorsun ya? Senin pedagoji alanında gerçek anlamda çalışmaların, birikimlerin olmuş olsaydı Kürtçenin nasıl pedagoji dili olması gerektiği üzerine yardımcı olurdun yani. Eğer gerçekten bir insan çıkıp işte Kürtçe pedagoji dili değil diyorsa, mesela Muharrem İnce için söylüyorum. Eğer sen Kürt dostu olmuş olsaydın Kürtçenin pedagoji dili olması için çalışmalar yapman gerekiyordu yani. Hani Kürtçeyi küçümsemek için bahaneler uydurmazdın yani. Fakat sorun şu arkadaşlar, ben yıllardır hep şunu söylerim, hep şunu düşünürüm. Hani sorun egemenlerde değildir yani. Mesela diyelim ki ben bir Kürt olarak, ya arkadaş benim ana dilimde eğitime karşı çıkan, benim kimliğimi, benim kişiliğimi küçümseyen insanlara ben selam vermem, oy vermem diyebilecek böyle bilinçli, eğitimli bir Kürt toplumu, bir Kürt halkı oluşturabilseydik, Muharrem İnce çıkıp Kürtçe eğitim, Kürtçe pedagoji uygun bir dil değil diyemezdi yani. Şimdi burada anlatmak istediğim şu. Yani biz Kürtler kendi değerlerimizi, kendi kimliğimizi, kendi kişiliğimizi biz eğer vezir yapmazsak bazıları gelir rezil eder yani. Ve maalesef bugün Kürtlerin tarihi, kültürü, sanatı, kimliği, kişiliği, doğası, şehirleri, her şey rezil olmuştur yani.
Bugün maalesef arkadaşlar, maalesef maalesef çok üzülüyorum. Hani çok üzülüyorum. Şunun için üzülüyorum. Bu dünyaya bir kere geliyoruz ve Ortega Gasset diyor ki toplum ikiye ayrılır, yönetenler ve yönetilenler. Yani ben ben yönetilenlerin kirli çıkarları için niye rezil oluyorum kardeşim? Yani bazıları beni yönetip vezir oluyorlar. Ben de yönetilip rezil oluyorum. Buna dur demek istiyorum. Ben kendi şahsımda buna dur diyorum. Yani haksızlık yapan, yanlış yapan gözümse bile gözümü çıkarıp atıyorum. Kim olursa olsun. Hangi Kürt olursa olsun, hangi Türk olursa olsun, hangi Arap olursa olsun. Haksızsa haksızdır. Yanlışsa yanlıştır kardeşim. Yani yanlışı çıkıp güzel bir şekilde söylemek gerekiyor. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, ben bugün bu videoyu burada bitiriyorum. İşte dünya tarihinde belki de sizlere çok güzel bilgiler anlatıyorum. Fakat pek e, rağbet görmüyor. Benim Saydoloji T V diye bir YouTube kanalım var. Pek biz üye sayısını arttıramadık. E, üye olunuz da demiyorum arkadaşlar. Yani gerek yok zaten. Fakat ben bir insan olarak, bir biri olarak e, yani daha önce e, vezirlerin kirli çıkarlarına araç olmuş, rezil olmuş bir insan olarak kendi tecrübelerimi, kendi deneyimlerimi ben size anlatmaya çalışıyorum. Diyorum ki ya biz rezil olduk da bari gelecekteki bizim çocuklarımız, bizim torunlarımız, bizim neslimiz rezil olmasın diyorum. Ben hepinize iyi günler diliyorum. Bimînin xêr xweşî, roj baş, di nav ronya de bimînin.